Kalemi bırakıyorum. Gerek yok. Bütün sene bunu da atıyorum. Şampiyonluk için bunları konuşmaya gerek yok. Evet, bir sezonun daha sonun, daha doğrusu sonuna gelmedik ama şampiyon belli oldu. Bu sefer biraz da erken oldu. Bence Galatasaray bu sezon sadece bir şampiyonluk değil, daha fazlasını da kazandı aslında. Mesela Ziraat Türkiye Kupası uzun yıllardır kazanılmıyordu. on dokuzuncusu müzeye götürüldü. Ligde uzun yıllardır bir takım üç sene üst üste şampiyonluk başarısı gösterememişti. Bu yeniden sağlandı ve hepsinin ötesinde Galatasaraylıların büyük motivasyonu olan, değil mi? beşinci yıldız armaya çat eklendi. Dursun Özbek'in lafı çok konuşuldu ya, dördüncü yıldızı Fenerbahçe takmadan biz beşi takarız diye. Bu söylem gerçek oldu da nasıl oldu? Bunu anlatacağız. Yani Muslera sezon başı bu futbol dışı olaylarla dağıldı. Yönetim transfer yapamadı. Geride kaldı ya. Bu takım böyle mi top oynar? Okan Buruk ya falan. Adamlar bizi beşlik yaptı, beşlik var. Bir sürü bir sürü başka olaylar. Şampiyon Galatasaray. <laughs> Vallahi bak, bunu bir senede başka takımda göremezsin. Ya böyle bir hikayeyi başka yerde duyamazsın. O nedenle Galatasaraylılar çok maç izlediniz. Şimdi sıra hikayesinde. Kırılmanları, perde arkası, detaylarıyla koca bir sezonu anlatacağım. Bir kelimeyle sen de anlat ne olur. Yani şampiyonluğa inandığın yeri mi yazarsın, anı mı yazarsın, maçı mı yazarsın? Bir yorum istiyorum özellikle. Coşkulusun madem, abone ol tuşu da orada bir zahmet. Pepsi'ni, Ruffles'ını al ve şampiyonluk maç heyecanı ve hikayesini keyifle seyretmeye başla. Çünkü bu hikaye başka. Beş yıldızlı bir hikaye. Serinletelim. Hadi bakalım. Evet, beni şampiyonlarla baş başa bırak kardeşim. Çekil. Heh. Güzel insanlar. Şimdi Gal- Galatasaray sadece bir kupayı değil, zamanın ruhunu da kazandı. Çocuklar Galatasaraylı oldu, en iyi stat atmosferi yakalandı. Osimhen gibi bir dünya yıldızını sevenlerine izletti. Buraya çat beşinci yıldızı taktı ve o kadar ileriden el sallıyor ki rakiplerine böyle eli gözükmüyor. Ufuk çizgisinde kayboldu. Çünkü biliyorlar kardeşim ya. Futbolu biliyorlar işte ya. Hani uzun uzun anlatırız da organizasyonu biliyorlar. Bir sürü sıkıntı o yüzden var. Evet, İbrahim Hatipoğlu ile Abdullah Kavukçu çekiştiler kardeşim. Kıvırmayalım. Birbirlerine transfer hamlesine bile engel oldukları yazıldı, çizildi. En sonunda İbrahim Hatipoğlu pasifize kaldı ki doğrusu da buydu. Abdullah Kavukçu ile işler o anlamda yolunda gitti. Abdullah Bey'e dışarıdan Erden Timur'un destek atması, Okan Buruk'la çalışma yollarını doğrusunu önermesi falan. Bak farkındaysan konuşuyorum, eski yeni halef selef yok yani. E bu sırada Dursun Özbek nerede?
Niye rol çalmıyor? Niye her şeyi ben yaptım demiyor? Ki başarısızlıkta hani bir araba laf söyledik başkana. İşte yöneticilik duruş. Hep sakin, hep itidalli. Kriz çıktığında orada hani altta daima bir kriz çıksın, üstteki kurtarıcı görünür tavrı. Yani kulüp siyasetiyle Florya siyasetini ayırması falan başarıdaki ana etmenlerden, kolonlardan net. Buna örnek. Şimdi ne dedik? Transferde birbirine düşen yöneticiler yüzünden sene başında bayağı bir zor durumda kaldı Galatasaray. Medya eliyle de bayağı zayıf düştüler. Ama kurtarıcı hamleyle Osimhen ismi bir geçti ajanslara bak. O dakikadan sonra zaten hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Geldi bir tufan, gider mi bilmem ama bir boran. Taş üstünde taş, gövde üstünde baş bırakmadı ve bence Galatasaray'ın bir numaralı şampiyonluk sebebi Osimhen'dir. Yoksa ben e, bu sene öyle geçen seneki gibi bir saha içi oyun hakimiyetinden söz edemeyeceğim. Hani çok güçlü, sarsılmaz bir oyun planı övgüsü yapamayacağım. Ama sistemde, planda Osimhen oldu ki bir ara hakikaten hani ver topa Osimhen'e çözsün mü diyor, düşünüyor falan diye eleştirdik o planı. Ee, plan demişken bu arada bizim Recep Reis'in e, şey sözü var. Futbol fena halde iyi ikililer oyunudur abi der. Mesela Osimhen ilk geldiği zaman biliyorsun aynı süreçte Kerem'in satışı gerçekleşti. O ana kadar Kerem'in gitmesine sıcak bakanlar şunu sormaya başladılar. E bu Osimhen'in kıvarası kim olacak? Haklı bir soruydu aslında. Zira kanat rotasyonu daralmıştı. İşte Zalewski isimleri falan gündeme geliyordu. Hatırlayın ne olur. Ki Galatasaray'ın yıllardır kendi içinde pişirdiği işte Adana Demir maceraları, Leicester City kazanları falan derken tam olması gerektiği zamanda ihtiyaç duyulan anda çat dedi kırdı camı Okan Buruk. Çıkardı oradan kimi? Yunus Akgün'ü. Okan Buruk da sever zaten çıkarmaları. Lige öyle bir başlangıç yaptı ki Yunus özellikle o beş sıfırlık Rize maçından itibaren formayı kaptı. Fenerbahçe'deki ilk maç inanılmaz oyun ortaya koydu. Tottenham maçı, Elfsborg yani kabus gibi çöktü. Tam bu sıralarda hani Galatasaray'ın önceki sezonu neydi? Ne üzerinden? Kerem, Icardi falan. Biz bu sefer değiştirdik. Yunus Osimhen oldu. Ki Mertens de ligin başında özellikle bu ikiliye ek olarak önemli skor katkısı verdi. Ama bir önceki sezonda sahne alan Mertens bu sene erken tüketildi. Yaşının da etkisi var. Normal. Sonrasında Galatasaray'da bir yaratıcılık eksikliği vardı. Yunus'un sırtındaydı o. Yunus onu bir uzun süre iyi sırtladı abi. Şimdi sen buraya bir de Barış'ı ekle. yetmiş bir gole direkt katkı sunmuşlar. Ya nasıl bir rakam abi? Gol yükünün yüzde elli sekizini çekmişler demek abi. Acayip rakam, bakma. E şimdi o zaman burada Okan Buruk'un kazanımlarının da hakkını verelim. Çok eleştirildi. Sanki ben eleştirmiyormuşum gibi hep üçüncü. Yorumculukta meşhurdur o. Çok eleştirildi falan, biz hiçbir şey dememişiz gibi. Her sene beş aday sunuluyor zaten yerine. Allah için bak bakılıyordu da. Söyleyeyim. Hiç kıvırmasın abi kimse.
Okan Buruk'un çektiğini bu manada kimse çekmemiştir. Zaten evhamlıdır da, bir böyle telaş eder yapar. Anlarsın onun oyuncu değişiklikleri. Oyuncu kullanımından anlarsın. Ne zaman ki Kadıköy'de geldi, derbi kazandı, bir rahat nefes aldı. Sonra Abdullah Kavukçu'nun deyim yerindeyse evine yerleşti. Rahatlık özgüvenle birleşti. O desteği hissedince tabii hatalar da azaldı. Kadroyu daralttı. Süreci komple söylüyorum yani. Eleştirilere daha az kulak verir oldu. Onu aldık oynatmam lazım. Yok Jelert, yok Cuesta, şunu Kerem Demirbay'la falan. Abi paçalardan bir boy bir daralttı takımı. Lemina konusundaki yanlışı da söyleyelim. Orada zihni yanlıştan da döndü baba. Her şey daha güllük gülistanlık oldu. Bak Lemina'nın kadrodaki yerini şöyle izah edeyim. Bir, Torreira'yı ön bölgeye göndererek pres gücünü arttırdı. İki, Abdülkerim ve Davinson'u savunmada rahatlattı. Üç, Galatasaray oyununa dinamizm kattı. Dört, Sara'nın on numara gibi oynamasını sağladı. Beş, topla çıkılmakta zorlanan pozisyonlarda topu tehlike bölgesinden o dribling'de taşıyarak Galatasaray'ın savunmadan ikinci, üçüncü bölgeye yerleşmesini sağladı. Kaç? Altı mı? Altı. Beklerin daha rahat oyuna genişlik vermesinde büyük etken oldu. Şalay, işte Eren, onların hücumdaki etkinliği Sara'yla, Torreira'yla sağlayamazdınız abi. Anlatabildim mi? Saha içindeki bu dokunuşlara cevap da veren bir takım vardı şimdi. Yani Mertens'i haftalarca oynatmıyorsun ama öyle manşetlere çıkacak bir sorun olmuyor. Ee, bunlar şöyle değerli. Gerçi değerini anlatamam, anca tersi olacak. Yaşayacaksın, o zaman anlarsın. Ama hani futbolu sadece geometrik şekiller zanneden arkadaşlar için söylüyorum. Yok öyle bir şey. Kaan'ın sene içi doğum günü görüntüsünü bak bakayım. Çok şey verir bakmasını bilene. Futbolcuların iletişimini görebileceğin alanlarda aslında bir şeyleri çözebilirsin. O yüzden çok futbolcu, evet Davinson da harika oynadı, Sara'nın duran top kullanımı söylersin, Eren'in takıma dahil olmasını sonradan katkısını söylersin. Tek tek de aa, şey unutuyor, duran top, Sara deyince. Duran topu söyle. Bu sene Galatasaray'ın Abdülkerim'in kafası unutmak, unutmamak lazım. En sıkıştığı anlarda oyun, en çok faydalandığı organizasyon duran toplardan geldi. Öyle ki ligde son oynanan Trabzon maçından sonra Yunus Akgün ne dedi? Gerçekten dedi duran top konusunda çok iyi çalışıyoruz dedi. Hem defansif açıdan dedi hem ofansif açıdan meyvesini de yiyoruz dedi. Hakikaten öyle. Orada Abdülkerim'in sezon içindeki kritik kafaların hakkını verelim. Bir savunmacı böyle Alpay Özalan geliyor aklıma. doksan üç Alpay Özalan'ından bahsediyorum. Hakikaten kafa bam diye vuruyor olması çok kıymetli ve önemli. Hakkını orada verelim. Sara'nın meşhur hareketiyle duran top kullanımı falan bunları biliyorsunuz zaten. Hatırlayın Mourinho ne demişti ilk oynanan üç bir biten, bir üç biten derbinin ardından küçümseyici bir ifadeyle taçtan gol yedik. Şimdi o gün önemsiz görünen şey bugün şampiyonluğun arkasındaki etmenlerden biri, öyle sayıyoruz. Ama Mourinho demişken onun az önemsediği bir şey daha söyleyeyim.
Ben demeyeyim daha doğrusu. Fuat Buruk Özgür Sancar'a konuşmuş. Okan Hoca'nın kardeşi. Acun Ilıcalı, Mourinho ve Ali Koç'un davranışları, yaptıkları Okan Buruk'u, ekibi ve tüm futbolcuları daha da hırslandırdı dedi. Süreçleri iyi yönetenler kazandı ligi zaten. Yani deminden beri anlattıklarımın altında da o var, bakmayın siz. Şimdi Hatipoğlu Kavukçu ilişkisi Florya'yı darmaduman edebilirdi. Okan Buruk bir araba eleştirinin sonrasında çözülebilirdi, iyice dağılabilirdi. E yönetim eleştirilerden Osimhen de sıyrıldı. Florya'da düzeni yeniden tesis etti. Okan Buruk ne zaman eleştirilse Fenerbahçe'yi yendi, sıyrıldı. Oyuncu grubu da şikayet illaki etmişti. İllaki kızmıştır bir şeylere. Ama sahada kazanmaya devam etti ve sonuç beşinci yıldız. Yani burada bir de şey var galiba ya, hakikaten kazanma alışkanlığı. Seninle de konuşuyoruz ya şimdi, bir ara sendeledi. Hatırlayın güzel insanlar. Ne oluyor? Niye oluyor? Bir şey oldu Galatasaray'a. İçeridekilere soruyoruz ediyoruz. Vallahi biz de sorun nerede bilmiyoruz diye cevap geliyor. Düşünün. Ama ne oldu? Su aktı, kendi yolunu buldu. Niye? Bence iki sebepten. Bir, artık kültür yerleşmiş. Yani büyüklük refleksi oturmuş. Bu çok başka bir şey. Buna bir saat konuşursun. Galatasaray artık o büyüklük reflekslerini şahıslardan, sistemdeki aksaklıklardan koruma dönemine girmiş ya da ona rağmen bir çıkış yolu üretmeyi biliyor. Şimdi hani bu Türkiye'nin Bayern oldu falan benzetme. Ben biraz da galiba bu yüzden diyorum. Yani çünkü ne yapsan sarsılıyor, okey. Belki sarsılıyor ama yıkılmıyor. İkinci sebebi de yine bence rekabet ettikleri direkt yıkılıyor. Helva gibi dağılıyor. İşte Fenerbahçe bir Rangers maçı, bir Türkiye Kupası maçı mahvoldu. Yani iyi giden her şey bozuldu. Şimdi o refleks orada kaybolmuş. İnsanların ağzının içine bakan bir yapı var. İşte Trabzon finalde bir erken gol ne oluyoruz dedirtti. Galatasaray'da olan rekabet ettiklerinde olmayan bu duruş, ne diyorsanız buna, küçük farklarla belirlenen şampiyonluğun en büyük yapı taşlarından biri bence. Yoksa her şey olumlu mu ilerledi Galatasaray? Deminden beri anlatıyoruz. Tüm sezon boyunca Okan Buruk, form, Buruk formda mıydı? Çoğu zaman hatalı kararlar, hatalı demeçler, yönetimin diyoruz işte Osimhen aldı da her transfer doğru muydu? Bak bu sezon Galatasaray transferlerine, maliyetlerine bir bak. on milyon Jelert. Sara on sekiz milyon. Jakobs sekiz milyon. Bonuslar var. Başarılı oldu mu? Şalay altı milyon, bonservis iki buçuk milyon euro maaş maliyeti. Kar zarar dengesine bir daha bakın ne olur. Ya da tablo farklı olsaydı nasıl bakardın bu dengeye? Cuesta yine sekiz milyon euro. Fiyat, yani sevilmedi henüz. Ben o kadar, o kadar da sert bakmıyorum, ayrı hikaye. E, ligin başında dinamik sekiz, dinamik sekiz, Avrupa maçları var, yetişmedi falan. Anca işin sonunda alıyorsunuz vesaire derken işten sıyrılıyor Galatasaray. İşte olumsuz durumda paniğe kapılmadan hareket etmesi mi dersin, katları tek tek çıkması mı dersin? Ama ne dersen de dile kolay. üç sezon, üç farklı hikaye, üç farklı zorluk seviyesi ve her defasında farklı karakterler, farklı krizler, Ama farklı kahramanlar var. Kulüp aynı. Aynı armaya inanç, aynı tribüne sadakat. iki bin yirmi üç bir kıvılcımdı. Torrent sonrası enkazdan doğan bir yapı vardı. Okan Buruk'un hani ben geldim diye değil de ben buradaydım zaten diyerek çıktı ilk yolculuk. Icardi'nin kalbine attığı o ilk pas. Mertens'in maestro olduğu günler. Taraftarın işte hayaldi gerçek oldu dediği şampiyonluk. iki bin yirmi dörtte iş değişti. Bu sefer herkes tetikte. Hani bir kez kazandın da görelim tekrarını falan. Ve Galatasaray tekrar kazandı. Rakipleri daha güçlüydü. Belki medyanın baskısı daha fazlaydı ama süreklilik kazandı. Ve iki bin yirmi beş bu artık meydan okumaydı. Ezeli rekabetin çivisi çıkmıştı. Dışarıdan taşlar, içeriden yangınlar, herkes çelme peşinde böyle Dante gibi cehennemden geçip arındı Galatasaray. Cenneti buldu sonra, şampiyonluğu yani. Şimdi bu başarı, bu kaotik futbol düzeninde akıl koyarsan, sabırlı olursan, iletişimin ateşini böyle kısıkta tutsan, yakmadan, işte bu işe yararın göstergesidir. Bu bir tesadüf değil işte, insanların kültür dediği şey ağır bir kelime tabii de bu saatte kelimeyle uğraşmayayım. Yani bu böyle bir anı defteri gibi oldu. Bir yıllık konuşma yaptık ama bunları deftere yazıyor olsaydım muhtemelen en arka sayfasına ben abi alır kalemi şöyle yazardım. Her devrin bir Galatasaray'ı oldu. Öyle okudum ama bazı devirler sadece Galatasaray içindir. Yani bu sene öyle bir sene galiba ve bu devir öyle bir devir. Ve güzel insanlar, şimdi yeni bir devir başlıyor. Sokakta çok sohbet ediyoruz sizinle. İşte geçen okey masasında Icardi formalı kardeşimle. Gece dışarı çıktık sahne on yedideki arkadaşla. Vefa Lisesi'ndekilerle, Boğaziçi'ndekilerle. Hepsi ne diyor biliyor musun? Abi artık Avrupa yani bir şey yapmamız lazım Avrupa'da. Ya ne kadar kıymetli ya. Görüyor musun? Ve bu kadar başarıdan sonra hala navigasyon kullanıyor Galatasaray camiası. Rota yeniden oluşturuluyor falan. Avrupa için beş transfer yapmamız lazım. Görüyor musun? Taraftarı bile taraftar ya. Yetmiyor diyor. E Lemina işi anlattık. Şimdi taraftarın Lemina diye bastırması kötü gidişi durdurdu. Yani hadi öyle bitireyim. Kıyaslayayım. Daha iyi anlaşılır belki. Hoca ile telefonda konuşuyoruz. İyiyiz işte şu kadar günde bir yemek yiyoruz diyen başkan var bu tarafta. Burada yöneticiyle aynı çatıyı paylaşan hoca var. Hoca yönetici beraber. Hoca otelde kalıyor. Hocası derbi kazanıyor, final kazanıyor. Kritik maçlardan alnının akıyla çıkıyor. Hocası üst sıralardaki kimse yenemiyor. Okan Buruk yenemedi mi? Medyası hemen ayar pozisyonuna geçiyor. Buranın medyası eleştiri düşmanlık zannedip üç Temmuz'a kadar bağlıyor hikayeyi. Taraftarı zaten söyledim. Başkanı Florya icraatlarında gözükmeyip kaşla göz arasından Florya'dan Kemerburgaz'a taşıyor takımı. Acayip operasyon. Bu taraf Maltepe'deki arazimiz falan belediye başkan adayı gibi konuşuyor hala. Şimdi sen buna feraset dersin, ben deneyim derim. Acziyet dersin, ben zafiyet derim. Birileri hassasiyet der, birileri mecburiyet der aslanım diyor. Şampiyonluklar böyle gelir. Ve beş yıldız demek yirmi beş yıl fark demek.
Alttan gelen yeni nesil de cabası. O yüzden Galatasaraylılar ne dese, nasıl övünse hakkıdır. Onlar konuşur, siz dinlersiniz, bütün hafta söyleyeyim. Ben de gelenekselleşti ama <laughs> tüm Galatasaraylı takipçilerimi, abilerimi, ablalarımı, kardeşlerimi, mahalleden arkadaşlarımı, halı sahadaki takım arkadaşlarımı, akşam beraber takıldıklarımı, yüz birde kafasına vurduklarımı, yani içinde bulunan tüm Galatasaraylıları ayrı ayrı tebrik ediyorum ve kutluyorum. Yeni videolarda görüşürüz diyorum. Bir cips yiyerek konuyu kapatayım mı? Çok konuşulur da biraz da dışarı çıkıp dışarıda konuşalım. Öyle yapalım. Çünkü çok söylenecek şey var.